Rakamları ekranda görüyorsunuz. Benim bunları okumama imkan yok. Şöyle gözünüze sokayım deyim yerindeyse. Bak sıfırları atmıştık. Bir sürü yeni sıfırımız oldu gördüğünüz üzere. Ve bunun önemli bir bölümü de faiz ödemesi. Bütçe açığı faiz ödemesiyle aynı. Yani, yani hani herkes matematik biliyor diye düşünüyorum. Bilmiyorsa da öğrensin vallaha. Ee, durum bu. Mehmet Şimşek demiş ki esnaf nakit istiyor. Eşimin dahi kuaförünün ismini vermiyor. Eşi, arkadaşlar haber şu burada. Eşi Sayın Bakan'a güvenmiyor. Kuaförünün adını vermiyormuş hanımefendi. Gidip onu da incelemeye alırsın, denetlersin diye. Çünkü esnaf nakit istiyor. Niye? Vergiye takılmamak için. Niye? Çünkü öyle bir vergi denetimi ve öyle tuhaf bir vergi şey kurdular ki, tahakkümü kurdular ki insanların üzerine, en çok da sabit gelirleri olan ve esnafın üzerine kurdular bunu. Yoksa böyle deve dişi gibi şirketler, onlar zaten bilmem ne adalarında vergiden muaf, vakıf kuruyorsun, oradan bypass ediyorsun falan. Onlar her türlü yollarını buluyorlar da. Ama bu insanlar bir kuruşu bile e, hesabını vermek durumundalar. Burada tabii ki de vergi ödeyeceğiz. Ben devletçi bir insanım yani devlete vereceğiz kardeşim. Herkes vergisini ödeyecek. Devlet de topladığı vergiyle halkına hizmet edecek. Olması gereken bu. Şimdi Sayın Mehmet Şimşek böyle çılgın gibi kamu tasarrufu yapamıyor. O V P'deki, o, o orta vadeli programdaki kamu tasarrufu uygulamalarının hiçbirine girişemiyor. Ne yapıyor? Herkesten tek tek vergi topluyor. Yetmedi kredi kartı limitine, yetmedi yurt dışı çıkış harcına, yetmedi cep telefonuna, yetmedi internete, yetmedi işte efendim motosiklete, yok garsonun bahşişine falan şeklinde ilerliyor. Peki o sırada borsada ne oluyor diye soracak olursanız, vallahi dün şu tweet'i ekrana getirmiştim sevgili dostum. Devrim bizimle birlikteydi. Sormuştum, demiştim ki ya bu ne? Ünlü bir borsacı yakında yurt dışına kaçabilirmiş. Umarım istihbarat izliyordur. Olay gerçekleşirse en az altı hissesini çökerterek gider. Hisselerde manipülasyon yapıyormuş bu ünlü borsacı. Devrime sordum. Devrim dedi ki ne bileyim ya olabilir, borsa karışık falan dedi. Ee, o sırada chatte değerli hocamız ekonomist Emre Şirin vardı ve Emre e, Hoca da chatten sağ olsun yayına büyük bir katkı sağladı. Aslında yayının yarısını Devrim'le, diğer yarısını Emre Şirin'le yaptık desek yalan olmaz herhalde Emre Hoca'nın e, bütün bu şeyleriyle, chatteki yorumlarıyla. Buyurunuz ta kendisi efendim, yatırım danışmanı aynı zamanda ekonomist Emre Şirin. Talep ettiğiniz ekranlarda kendisi Emre Hoca. Emre Hocam, e, bu dün e, Ankara Kuşu Twitter hesabının kehaneti bugün doğru çıktı. Dehşet bir şey olmuş borsada. Öncelikle hoş geldiniz.
Evet.
İyi ki geldiniz.
Selamlar. Hoş bulduk.
Ee,
Ben de çok severek hep yıllardır takip ediyorum. Ee, Çok da keyifli olacak benim için. Teşekkür ederim.
burada buluşuruz, Sözcü'de de buluşuruz diye düşünüyorum. Biliyorum orada da a, çıkıyorsunuz. Bu tweet gerçek oldu.
Umarım.
Bu adamları böyle her zamanki fotoğraflarla başlarını eğerek bugün gözaltına aldılar. Bu adamlar öyle yani eften püften adamlar değil. Kim olduklarını söyleyelim.
Evet.
Daltonlar çetesine yönelik operasyonda borsacı iş adamı Adnan Çolak ve Murat Özavşar tutuklandı. Adnan Çolak'ın borsadaki şirketleri Loras Holding, Adese Gayrimenkul, Selva Gıda, İmas Makine. Bakın demin özel hastanelerin listesini, e, sayıyordum. Şimdi de borsadaki yolsuzluğun listesini tanıyorum, sayıyorum. Bu Daltonlar denen bu Barış Boyun'la falan işbirliği yapan, Comanchero'yla falan işbirliği yapan bir kriminal yapı. Bazı manipülasyonlar aracılığıyla hisse fiyatlarını suni olarak yükseltip düşürüyorlarmış. Nasıl yaptıklarını Emre Hoca'ya soracağım. Ve büyük kazançlar elde ediyorlarmış. Çete üyelerinin manipülatif işlemlerde piyasalarda dengesizlik yarattıkları ve bu sayede büyük miktarlarda para kazandıkları belirlenmiş. Şu anda ilgili borsa işlemleri için derinlemesine bir soruşturma yürütülüyormuş. Adnan Çolak, bu başı öne eğ-, eğilerek alınan adam, meşhur borsacı Mecnur Çolak, eski futbolcu, onun oğluymuş. Başka hisselerde de tahtacılık faaliyeti yürütüyormuş. O ne demek bilmiyorum. Murat Özavşar ise Uras Holding Yönetim Kurulu Başkanıymış. C V'ye bakar mısınız? Benim yok şöyle bir kartım. Ben bir faniler tarikatı mensubu olarak Özlem Gürses olarak bulunuyorum hayatta. Emre Hocam şunu bir anlatın. Bu nedir?
Vallahi şöyle söyleyeyim size. Şimdi medyaya düştüğü için konuşuluyor ama size daha acısını ifade edeyim. Bunların hepsini borsada en ufak yatırımı olan küçük yatırımcı bile biliyor. Ve yıllardır bunları herkes bilmesine rağmen S P K'nın sessiz kalması asıl problem. Yani yönetenlerin kendi içinde aslında S P K'nın bence kendi içinde temizlik yapması lazım. Neden bunlara ses çıkarılmıyor? Bireysel yatırımcı ya da küçük yatırımcı diğer bir tabiriyle Mehmet Şimşek'in özellikle yönlendirmesiyle birlikte milyonlarca yatırımcı iki senedir, yani bir buçuk senedir borsaya girdi. Ve bu söylediğiniz şirketler var ya, bu, bu hisseler Telegram gruplarında, WhatsApp gruplarında, sosyal medyada, bu internetteki bir takım forumlarda zaten sürekli pazarlanan, küçük yatırımcıya pazarlanan ve onları içeri çeken hisseler. Herkes biliyor. Sığ tahtalar, bu tarz tahtalarda özellikle manipülatif işlemler yaparlar. Temel amaçları da küçük yatırımcının parasını çalmaktır. Ve maalesef yani bizim gibi insanlar uzun süredir, yıllardır diyoruz ki tüyoculardan uzak durun. Kimse size para kazandırmaz. Bunlar sahtekardır. Bunların tek yaptığı şey sizin paranızı çalmaktır. Dilimizde tüy bitti. Ama maalesef insanımız da bu tarafa meylediyor. Bu kadar yayınlar yapmamıza rağmen ve Özlem Hanım, acı olan şeylerden biri şu. Bu tarz hisseleri pazarlayan yüz binlerce takipçili Twitter hesapları var, X hesapları var. Ve binlerce insanın takip ettiği, paralı üye olduğu Telegram grupları var, WhatsApp grupları var, Instagram hesapları var.
Ama bunları Daltonlar kuruyormuş işte herhalde, değil mi? Yani şu ne demek mesela? Yani bazı manipülasyonlarla, manipülasyonlarla fiyatları suni olarak yükseltip düşürüyor.
Tabii ki, tabii ki. Size şöyle söyleyeyim.
Bu kadar kolay bu iş. Yani böyle bu kadar kolay yapılabiliyor mu bu iş?
Şöyle yapılıyor, söyleyeyim size. Bunu da birçok insan aslında borsada işlem yapanlar biliyor.
Bakın ben geliyorum.
Ben hiç
Şimdi bu tahtacı denen tipler var ya, işte bu Adnan e, Çolak, işte yanındaki o diğer holding yönetim kurulu başkanı falan. Bunların bir çekirdek ekibi var yanında. Bunlar diyorlar ki bu haberleri yayın, şu tahtalardayız, takasları topluyoruz, tamam mı? Hisseleri topluyoruz. İki ay sonra efendim şu hisse üç liradan on beş liraya gidecek. Şimdi bunların paralı üye olan, tüyo almak için para veren tipler var, insanlar var. Ve onlar da biliyorlar ki bu işin başındaki, musluğun başında olanlar, ya biz bunlara hani para alıyoruz, tüyo veriyoruz ama bu adamlar durmayacak. Eşine, dostuna söyledi. Emre'ye söyledim. Emre gitti Özlem Gürses'e söyledi. Özlem Gürses gitti başka arkadaşına söyledi. Aa bak gördün mü bu hisse uçacakmış, şuraya gidecekmiş. Böyle binlerce insana yayıldığını düşünün. Ve bu insanların bu tahtaların içine girdiğini bir umutla düşünün. Hep şunu anlatmıştım bu örnekleri verirken. Arkadaş zaten küçücük sermayesi olan bir hisse bin kişi ortalama yüz bin lira koysa yüz milyon para yapar ve defalarca yukarı kaldırırlar, indirirler. Ve olan sizin paranız olur. Yalandan birkaç gün böyle yukarı gidiyormuş gibi yaparlar, güven oluştururlar ve en sonunda sizi aylarca o hisselere mahkum ederler. İşin içinde manipüla-, manipülatif hareketlerini yaparlar. Kalabilenler, birkaç ay sabredebilenler belki ufak tefek paralar kazanır ama genel olarak insanlar maalesef kaybederler. Bunlar tamamen böyle fısıltı gazetesiyle tüyo vererek, ona bunu anlatarak bir şekilde pazarlarlar ve yaparlar. Ve bütün bunların hepsi aslında S P K'nın gözünün önünde olur. Yani sosyal medyada X hesaplarında pazarlıyorlar, görüyoruz. Ben kaç tanesine tepki gösterdim. Takip etmeyin bunları diye özellikle X hesaplarının üzerinden e, işte retweet yaparak, alıntılayarak yaptım ki bakın bunlara inanmayın. Bu kadar çok iyi biliyorlarsa kendileri malı, mülkü, serveti satsın, krediler alsın, zengin olsun. Sana niye anlatıyor Twitter'da, Telegram'da, WhatsApp'ta? Yani insanların bir kere bu bilince erişmesi lazım. Ve asıl sorumlu olan Türk yatırımcıyı koruması gereken S P K'dır. Borsa İstanbul yönetimidir. Hazine ve Maliye Bakanlığı'dır. Siz insanları bu tarafa davet edeceksiniz. Hiçbir denetim olmayacak. Görüyorsunuz yani işte demin sizin yayınınızı izlerken gördük. Sağlık alanındaki skandal, oradaki çeteler, insan hayatını, bebekleri, hiçbir şey düşünemeyen vicdansız ahlaksızlar. Yani ağzıma o kadar çok şey geliyor ki söylemek istediğim ama işte söyleyemiyoruz. Bu ahlaksızlar bunu yapıyor ama her yerde çete var. Çetemiz eksik olmuyor. Yani çetesi bol bir ülkeyiz maalesef. Çeteden fazla bir şey yok bu ülkede. Borsanın da çetesi var.
Peki insanlar mağdur oluyorlar. Küçük yatırımcı mağdur oluyor. Küçük yatırımcı sayısı borsada kaçtır ben bilmiyorum. Hayatımda borsa
yedi buçuk milyon civarında şu anda. sekiz buçuklardan düştü.
Ne?
Tabii tabii bakın onu da anlatayım ben size. bir milyonlarda uzun süre giden bir e, yatırımcı vardı. Son dönemde bu enflasyonist etkilerle Nebati döneminden itibaren ciddi manada dokuz dokuz buçuk milyonlara kadar ulaştı. Sonra en son manipülasyonlarla yedi milyonlara kadar düştü. Geçen gün S P K Başkanı şaka gibi bir açıklama yaptı. Dedi ki Borsada da işte yedi buçuk milyon yatırımcıya ulaştık. Ha, sekiz buçuktan düştük ama yedi buçuğa ulaştık. Başarı olarak anlatıyor. Bir de yani çok affedersiniz söyleyeceğim utanmadan diyor ki Türkiye'de finansal okuryazarlığı arttırmamız lazım. Yahu siz önce insanların çalınan paraların hesabını verin. Siz bu ülkede depremde, tarihin en büyük depreminde açık kalan borsanın hesabını verin. Canını veren insanların çalınan paraların hesabını verin. Yani o kadar çok anlatılması gereken şey var ki ben çok sinirleniyorum bu tarz durumlarda. Ahlaki erozyon yani paranın kaybından çok daha büyük, çok daha sıkıntılı süreçler yaratıyor. Yani S P K'nın baştan aşağı Türkiye'nin her yerinde olduğu gibi revize edilmesi lazım. Aslında Türkiye'nin resetlenmesi gerekiyor, bir sıfırlanması gerekiyor. Her alanda böyle bir noktaya gelmiş durumdayız.
Şimdi ben gerçekten çok şaşırdım. Çünkü ben zaten borsada işlem yapan biri o-, olmadığım için oradaki hacim, orada nasıl işlem yapılıyor falan gerçekten bir fikrim yok. Bu rakam, e, aslında insanların hani nasıl bir ekonomiyle mücadele ettiklerini de gösteriyor.
Tabii.
Yani küçücük bir parayı orada hani birazcık yükseltebilir miyim diye herhalde geliyorlar.
Tabii, tabii.
Okuryazarlık olmasına rağmen büyük risk alarak belki de. Ama tam şu sorumu soracaktım.
Kesinlikle öyle.
Yani yedi buçuk milyon nedir ya? Şunu soracaktım. Peki bu insanların bir bölümü de tabii ki de seçmen. Yani seçmen zaten de oy verme potansiyeli olan ve veya belki de zaten veren insanlar.
Tabii, tabii, tabii.
Benim anlamadığım bu insanları mağdur ederek neden iktidar yani saçma ge-, yani şunu so-, söylemeye çalışıyorum.
Evet, öyle. Yani nasıl bu riski göze alıyor?
Daha
Oy kaybı riskini nasıl göze alıyor?
Evet, net olarak şunu sorayım. S P K neden müdahale etmiyor? Yani burada başka bir kazanç kapısı olması lazım değil mi? Yani bir yani, e, siyaseten mantıklı olmadığına göre bu, oradaki küçük yatırımcıyı mağdur etmek, birileri kazanıyor herhalde ki bu iş devam ediyor.
Tabii.
Onu anlamaya çalışıyorum aslında.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Bugün sosyal medyada çok konuşuldu. İki tane aracı kurum üzerinden borsada hani V I O P tarafında, kaldıraçlı tarafta short pozisyonların kuvvetli olması, yani borsayı spot tarafta yukarı alırken endeksi shortluyorlar ve insanlar içeri girdikçe bilmeyen insanlar tekrar borsayı aşağı alıp manipülatif oynaklıklarla işte bezdirip elindeki parayı almaya çalışıyorlar. Dediğiniz gibi bu iş sadece yatırımcının ya da fiyatın sadece piyasada yatırımcılarla oluştuğu bir iş değil. İşin içinde bürokratlar, mesela daha önce Zehra Taşkesenlioğlu'nu konuşmadık mı biz bu ülkede bir milletvekili olarak?
Konuştuk.
Yani onunla birlikte ismi çok bilinen, e, jöleyi çok seven bir tane danışmanın bu işin içinde olduğunu bilmiyor muyuz bu ülkede? Yani bir sürü şey dönüyor ve bu dönen şeyler şunu da çok iyi biliyorlar. Yatırımcı psikolojisini o kadar iyi analiz etmişler ki, yani seçmen de öyle aslında. Şimdi iki ay boyunca satışları yaptınız, düştü, herkes lanet okudu. Bir daha girmeyeceğim bu borsaya dedi, bir daha bunlara oy yok dedi. Bana da çok mesaj geliyor böyle. Ama inanın üç gün üst üste borsa anlamlı yükselsin, iki hafta bu yükseliş sürsün, herkes unutacak bunu. Biz balık hafızalıyız. Yani kimsenin bir şey umursadığı yok. Geçen sene iki bin yirmi üç seçimlerinden önce ben şimdi siyaseti de çok bu manada piyasalarla bağdaştıran, anlatan bir insanım.
iki bin yirmi üç seçimlerinden önce şunları söylemiştik televizyonlarda. Ya bugün kriz var, kabullenmiyorsunuz. Seçimden sonra her şeyin fiyatı ikiye katlanacak en az demiştik. Ve o zaman da durumumuz çok iyi değildi. Ve insanlar gene tercihini aynı yönde yaptı farkındaysanız. Bugün de aynı şekilde kızıyorlar. Yarın hükümet o kadar iyi biliyor ki insan psikolojisini, yatırımcının ve seçmenin psikolojisini. Faizler inmeye başlayınca iki bin yirmi beşte likidite bolluğu yaratacak. Yine kredi faizleri düşecek. Herkes ekonomi iyi oldu zannedecek. Halbuki onun maliyetini yine bir iki sene sonra herkes hep birlikte ödeyecek. Maalesef biz sorgulamayan bir toplum olduğumuz için her alanda ya daha ne olsun, taş yağsın bu ülkenin başına, ya bu bebekler öldürülüyor orada. Para için birileri bebek öldürüyor. Demin yayınınızı izledim. Yani ben de çıldırdım, bir sürü X'te paylaşım da yaptım. Ya nasıl o hastaneler mesela hala S G K'dan para alabilir? Nasıl o doktorlar işlem yapabilir? Nasıl e, o ha- hastaneler faaliyetlerini sürdürebilir? iki bin yirmi üçten beri bu soruşturma varsa nasıl bir düşünce yapısı? Neye güvenerek bunu yapıyorsunuz? Hiç mi ortaya çıkacağından da korkmuyorsunuz? Ya da vicdanınız yok mu? Ahlakınız yok mu? Ya bu ülkede insanın e, değeri o kadar az ki. Yani en değersiz şey bir insan iki dolar Türkiye'de. Gerçekten böyle. Ya hakikaten. Yani böyle bir noktaya geldik. İnsan zaten bakın öyle bir gündemimiz var ki ya ekonomiyi ve piyasaları konuşmaya utanıyorum artık. Kadın cinayetleri, kadına taciz, Narin'i unutturdular. Bakın ufacık bir çocuk katledildi ve onun gibi bir sürü var. Yani her gün başka bir skandalla uyanıyoruz ülkeye. Erozyon, çürümüşlük, artık çürümüşlük de değil. Yani kok-, kokmuş, kokma noktasına geldi ekonomi. Yani borsada da bakın işte Mehmet Şimşek'in kabahati var. Söylüyorum bakın bir ülkenin Hazine ve Maliye Bakanı Haziran, Temmuz ayından itibaren şu açıklamaları yaptı. Borsaya vergi gelecek dedi, borsa çakıldı. Sonra yok efendim işlem komisyonu dediler, yukarı aldılar. Sonra millet tekrar güvendikten sonra ne oldu biliyor musunuz? Tekrar dedi ki ikinci pakette, ikinci vergi paketinde yine vergi gelebilir dedi. Borsa yine çakıldı. Sonra da borsada yine birazcık bu aşağılara indikten sonra ne dedi biliyor musunuz? Ya gündemimizden kaldırdık borsa ve kriptoya vergiyi. Ya koskoca Hazine ve Maliye Bakanı borsada manipülasyon yaratacak bu açıklamaları nasıl yapabilir? Bilmez mi bunların piyasada çok ciddi türbülanslar yaratacağını? Biz ötesini konuşmaya gerek yok. Biz şu anda anlattığınız o üç dört tane hissede işlem yapan, manipülasyon yapan adamları konuşuyoruz da e, Türkiye'de Hazine Bakanı bu açıklamaları yapıyor ya. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz yapıyor bu açıklamaları. Biz yani hangisini konuşalım? Deveye sormuşlar boynun neden eğri, nerem doğru ki demiş. Biz o noktadayız şu anda. Kime güveneceğimizi şaşırdık. Bakın sokakta kadınlar, çocuklar yürüyemiyor. Güvenemiyoruz. Hastanelere artık insanlar gitmeye korkacak. Çoluğunu çocuğunu götürmeye korkacak. E, güvenemiyorsun. Yani evinde yani ne olacağını bilmiyorsun. Oturuyorsun. E, başıma bir şey gelir mi? Güvenemiyorsun. Bu kadar güven duygusunun yok edildiği bir ülke olabilir mi? Koskoca Türkiye Cumhuriyeti ya. İsrail bize saldırır noktasına kadar geldik. Bir gece ansızın gidebilirdik. Oradan oralara geldik. Bu da borsayı etkiliyor mesela. Borsada hani düşüşlerden bahsediyoruz. Bir gün nefes aldırmıyorlar yatırımcıya. Ve kimin ne işlem yaptığı Özlem Hanım belli. Kim ne kadar alıyor, ne kadar satıyor, hangi aracı kurumdan işlem yapıyor hepsi belli.
Algoritmalarla, robotlarla küçük yatırımcıyı paramparça ediyorlar. Ekonomi yönetimi yani bu gözünün önünde olan şeylere neden ses çıkarmıyor? S P K bu gözünün önünde olan hususlara neden ses çıkarmıyor? Neden küçük yatırımcı bu kadar paramparça ediliyor? İnsanlar enflasyondan kaybediyor. İnsanlar vergilerden kaybediyor. Yanlış açıkladığınız enflasyon nedeniyle düşük ücretlerle kaybediyor. Bir umut sizin dediğiniz gibi çarşı pazar parası çıkarmak için parasını oraya sokuyor, kazanayım diye onları da alıyorsunuz. Halka arz denen bir saçmalık çıkarttınız. Bankadan kredi bulamayan, batmaya yüz tutmuş şirketlere e, halkın ucuz yani bedava finansmanıyla kalkınma fırsatı sağladınız. Patronlarına, patronların cebine para koydunuz, yatlar, villalar alsınlar diye. Ondan sonra bu firmalar aynı zamanda bankalara borcunu ödedi, bankaları da kurtardınız. Orayı oyun alanına çevirdiniz. Küçük yatırımcı geçen sene girdiği o manipülatif halka arzlarda parasının yarısını belki daha fazlasını kaybetti. Ve bunun sorumlusu S P K'dır, ekonomi yönetimidir. Böyle çünkü bilançoları inceliyoruz. Halka arz edilmeyecek kadar kötü bilançolar var. Bankanın kredi vermediği, riskli bulduğu firmayı sen halka arz edemezsin kardeşim. Bununla birlikte manipülatif sekiz katına on katına giden enerji hisseleri oldu. Hala millet bir senedir, bir buçuk senedir zararını çıkarabilmiş değil. Ama Mehmet Şimşek davet etti. Sermaye piyasalarımıza gelin dedi. Güvenin dedi şirketlerimize. Ve insanlar ekonomi yönetiminde bir değişiklik var. Galiba rasyonel olacaklar. Borsamız da iyi etkilenecek deyip güvenerek geldiler. Ama güvendiklerine yine pişman oldular. Ne zaman ülkeyi yönetenlerin sözüne güvense yatırımcı her zaman pişman oluyor. T L'de kalsa pişman oluyor. Borsaya girse pişman oluyor. Dolar alsa pişman oluyor. Altın olsa alsa pişman oluyor. Yani insanlardaki bu hani psikolojik tarafı da değerlendirmek lazım. Neden bu manipülatörlerin peşinden gidiyorlar? Bazen ben de kızıyorum. Çok yayın yapıyorum. Diyorum ki size verebileceğim en iyi tüyo, tüyoculara inanmamanızdır. Ben de bir gün tüyo verirsem bana da inanmayın, beni de takip etmeyin diyorum insanlara.
Doğru.
Ama şunu da anlıyorum. Özlem Hanım, maaş yetmiyor.
Evet.
Geçinemiyor. Para yok, pul yok.
Problem bu.
Enflasyon var. Tutunacak dal arıyor. Ya iddia arıyor, ya cep telefonlarına kadar kumarhaneler girmiş. Kasino gibi cep telefonları. Ya onlarla oynuyorlar.
Yasa dışı, dışı bet anormal durumlarda Türkiye'de şu anda.
Kesinlikle. Anormal artmış durumda. Bizim gibi hani devrim gibi, benim gibi hani doğru yatırımı anlatmaya çalışan insanlara da diyorlar ki kardeşim biz iyi de böyle para kazanamıyoruz ki yani beklememiz, yatırımcı olmamız lazım diyorlar.
Haklısın.
O zaman neyin peşinden gidiyor? Tüyocunun peşinden gidiyor.
Betim.
Bu sahtekarların peşinden gidiyor. O zaman da parası çarçur olup gidiyor. Maalesef durumumuz bu. Yani neresinden tutan elinde kalıyor. Yani insanları eleştiriyoruz bir yandan ama bir yandan da anlamaya çalışıyorum.
Çok
Empati de yapmak lazım.
Haklısın.
Ekonominin durumu insanları bu noktaya getirdi.
Tamamen katılıyorum. Çok teşekkür ediyorum. Önemli bir aydınlatıcı bir yayın oldu benim açımdan da. Ufuk açıcı bir yayın oldu. Bu arada bu vesileyle ve tanışmaktan da çok mutlu oldum.
Ben teşekkür ederim. Ben de çok mutlu oldum.
Ee, arada çayda, çorbada, kahvede de yüz yüze tanışalım.
Teşekkür ederim.
Ee, çok teşekkür ediyorum.
Umarım. Umarım. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Ekonomist Emre Hoca bizimle birlikteydi. Kendisini de uğurluyoruz.